Merhaba arkadaşlar, AUTOFENOMEN video kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. E, araçlarımıza donanım eklemeye devam ediyoruz. E, bu bildiğiniz üzere kendi aracım. Kendi aracıma epey özellikler eklemiştim. E, aracıma ön kamera montajı da yapmıştım. Onunla ilgili bir videom var. Şimdi e, kameramı daha kaliteli bir kamerayla değiştirip e, görselliğini biraz daha güzelleştirip yeni bir şekle soktum sistemi. Onun tekrar videosunu çekmek istedim arkadaşlar. Şimdi önden bakalım. Kameramızı panjurumuzun içine yerleştirdik. Bu şekilde arkadaşlar. Daha önceki dışındaydı. Şu anda gördüğünüz gibi görsellik olarak daha güzel bir görüntüye sahip. Şimdi aracımızın içerisine geçiyoruz arkadaşlar. Ee, bu sistemimiz orijinal Sync üç ekrana modifiye olarak çalıştırdım sistemimizi. Gördüğünüz gibi şu anda ana ekranımızdayız. Sistemimiz çalışması için arkadaşlar aracımızın önce geri vitese takmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu anda geri viteste. Geriden çıkartıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda ön kameramız aktif oldu. Ee, bu kameramız diğer kameramıza göre açısı çok net, çok geniş, daha kaliteli. Şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi geriye alıyoruz. Kameramız, aracımız on kilometre hıza ulaştığı anda, yani ibremizdeki hız on kilometre olduğu anda kendini kapatıyor. Veya e, buradaki çarpı tuşundan da siz kendiniz kamerayı kapatabilirsiniz isterseniz. Buradaki çarpı tuşuna basarak da kameramızı kapatabiliyoruz veya şöyle yapalım, önce geriye takalım. Ee, bu kameramızı aktif etmek için aracımızda herhangi bir tuş mevcut değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi yola çıkıyoruz mesela. Gördüğünüz gibi epeyce bir açıyla sağa solu gösteriyor arkadaşlar kameramız. Şimdi on kilometre hıza ulaştığımız anda gördüğünüz gibi sistemimiz kendini kapattı arkadaşlar. Çalışması bu şekilde arkadaşlar. Gayet işlevsel bir özellik. Bunu da bu şekilde videosunu çekmek istedim. İlgilenen arkadaşlar bana ulaşabilir arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.